CHP Genel Başkanı Özgür Özel İstanbul Büyükşehir Belediyesi borsası iddiasına isim vererek açıklık getirdi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun harekete geçmesi için de bir çağrısı var. Bakan Tunç, delil olarak sunulan belgelerin avukatla müvekkil arasında bir görüşme olduğunu belirterek bunun yargıyla ne alakası var yanıtını verdi. CHP'yi de Özgür Özel'i de yalan üretim merkezi olarak tanımlıyor.
Çağlayan'da borsa diye bir şey var. Çok yönlü borsa var. İBB'nin ayrı borsası var. Borsa içinde borsa var.
Tam işaret ettiği saatte geçti kameraların karşısına. Daha önce gündeme getirdiği İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde borsa kurulduğu yönündeki iddiasını isim vererek tek tek anlattı.
Murat Kapki dediğiniz kişi İBB AKP'deyken de çok iş yapan, çeşitli kamu kurumlarına da iş yapan çok büyük bir şirketin sahiplerinden biridir. Bu kişiye Mücahit Birinci denen arkadaş gider. Murat Kapki'ye 1,5 sayfalık bir ifade tutanağını önüne koyup bunu imzalayacaksın. Üstüne de 2 milyon dolar vereceksin. Buradan 82 milyon TL. Buradan tıpış tıpış çıkıp gideceksin.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Kapki'nin Tekirdağ Cumhuriyet Başsavcılığına gönderdiği şikayet dilekçesini de paylaştı. Sözlerine devam ederken İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Kapki ve Birinci hakkındaki iddiaların araştırılması amacıyla resen soruşturma başlattı. Ardından avukat Mücahit Birinci, Özel ve Kapki'den şikayetçi olmak üzere İstanbul Adalet Sarayı'na gitti. Soruşturma kapsamında her iki ismin de vakit kaybetmeden ifadesi alındı.
Mücahit Birinci'nin hakkında soruşturma önemli. Mutlaka hızlı bir şekilde kendisine ait bütün dijital dokümanlara el konulması lazım. Elini kolunu sallaya sallaya gezmiyor olması lazım.
Parti olarak Hakimler ve Savcılar Kurulu'na delil adı altında söz konusu materyalleri ilettiğini hatırlatan CHP lideri Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a seslendi.
HSK'yı olağanüstü toplantıya çağıracaksın. Oradan gerçekten doğru soruşturmayı yapacak birilerini görevlendirip herkese güvenceyi vereceksin. Bu çete çökecek.
Hakikat kesinlikle ortadan kalkmaz. Ama yalan beyanlar, dezenformasyonlar mutlaka açığa çıkar. HSK ne zaman toplanacağını kendisi takdir eder değerli arkadaşlar.
AK Parti Genel Merkezi önünde o çağrıya yanıt veren Bakan Tunç, katıldığı tv100 canlı yayınındaysa HSK'ya sunulan belge üzerinden ana muhalefeti eleştirdi. Aynı anda canlı yayında konuşan iki isim ekranlar üzerinden karşı karşıya geldi.
Yarın bir şey açıklıyoruz dedikleri bir avukatın kendi müvekkiliyle yaptığı görüşmeyi sanki yargıya mal edip böyle bir manipülasyona girişmek doğru değil. Bir avukatın Soruşturma kapsamındaki bir müvekkiliyle yaptığı görüşme. Bunun yargıyla, savcıyla ne ilgisi var?
Bu müvekkiliyle avukat arasında demiş. Avukat gelmiş beni savcı yolladı diyor. Para verirsen seni salacağım diyor. O söylediği kayıtta savcı beyin bundan haberi var. Savcının odasına 7. kata hiçbir avukat giremezken, bir tane savunma avukatı giremezken bu nasıl giriyor her gün savcının odasına?
Bakan Tunç, Özel'in tutumuna da tepkiliydi. Soruşturmaların devam ettiğini hatırlatarak sonucunu bekleyin dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi son zamanlarda belki içlerindeki karışıklık nedeniyle de adeta bir yalan üretim merkezine dönüştü. Soruşturmalar devam ederken bir taraftan da bazı belediyelerde hala pervasız bir şekilde korkusuzca yolsuzluğun devam ettiğini görüyoruz. Yanlışı sahiplenmek de elbette ki mümkün değil. İşte CHP'de yanlış yapanları bunlar sahipleniyor.